Toprağın güzelliğini bilmedikten sonra mümkün değil, hiçbir şeyin kıymeti anlaşılmaz. Öncelikle toprak ne kadar kıymetli bunu bilmek lazım. Bire binlerce veren bir toprak varken boş durmak hiç kimseye yakışmaz. Bunun yaşlısı genci de yok. İsteyen herkes toprakla beraber gençleşebilir. Çünkü gerçekten çileklerimiz harika lezzetli. Bu aromayı hiçbir yerde bulamazsınız.
Evet, özellikle şimdi bakımlarını yapıyorsunuz. Çok da zahmetli bir şey olsa gerek.
Evet, şimdi otunu alıyorum. Zahmetli ama severek yapınca bir doktorun hastasını estetik ameliyat yaptığı düşüncesiyle böyle ince ince içinden küçüklerini, temizlerini seçe seçe çıkarttığınızda hem size çok büyük bir zevkle geri dönüyor, hem siz yaptığınız işten mutlu oluyorsunuz.
Ya harika yani, sizlerle şöyle sohbet ediyor olmak bile muhteşem.
Elektrik davanız yok, elektrik çarpmıyor, toprak elektriğinizi alıyor. Gayet rahat oluyorsunuz, <laughs> stresiniz kalmıyor. Geçen yıl bir de bir keçi aldık. Onunla da eğlendik.
Harika.
Hem keçimizin sütünü kedilerimize içirdik.
Evet.
Keçilerimizin sütüyle kedi besledik. Şimdi toprağın güzelliğini bilmedikten sonra